Yoluna can vermemiş ki, canım kurban ediyorum. Yanmış yürek yanmamış ki, yanıp da kül olmamış ki, yoluna can vermemiş ki, canım kurban ediyorum.
Hazreti Vahşi anlatmaya devam ediyor. Hamza yere düştü. Hamza devriliverdi. Uzun müddet yanına gidemedim Hamza'nın. Korkuyordum. Uzanmış olsa bile. Değil mi? Bir aslanı vurursanız en sert silahlarla, aslan yere düşse bile korkarsınız yanaşmaya. Son anda eline atar mı diye. Hamza böylesine korkulan biriydi. Yaşı küçüktü daha. Peygamberlik geldiğinde yaşı 42 idi. 60'ın altındaydı yaşı şehit olduğunda. 50'nin biraz üzerinde. Hazreti Vahşi diyor ki sonra yanına gittim. Önce ayağına değdim. Hareket var mı diye. Baktım ki yok. Gittim onu çevirdim. Elime hançerimi attım. Hamza'nın göğsünü parçaladım. Hamza'nın göğsünü açtım. Hazreti Hamza'nın. Sonra Hind'i çağırdım. Bana bu görevi veren, beni görevlendiren Hind'i çağırdım. Dedim ki Hind'e, işte Hamza'nın ciğeri. O kadar düşmanlık ki Hind Hazreti Hamza'nın ciğerini dişleyecek. Fakat yutamayacak. Kopardığı ciğeri midesine indiremeyecekti. Ciğerini tükürecektir Hazreti Hamza'nın. Sonra Hazreti Hamza'nın söylerken bile rahatsız oluyoruz değil mi? Kulakları kesilecek, burnu kesilecek. Ona o çirkin geleneğin ismini Araplar müsle derlermiş. Kulak kesme. Göya şeref hissediyorlar. Vardı ya Kızılderililerde deri yüzme gibi. Çirkin gelenekler, kahredici, insan aşağılayıcı. İslam, bırakın insana, Kesime götürülecek olan hayvana bile rahmeti emreder. Hazreti Peygamber bir gün bir hayvan görür. Çiftlikte ateş bastırılmış, damgalanmış, yüzü yanmış bir merkep görür. Bunu kim çirkinleştirdi? Allah bunu kabul etmez diyecektir. Bir hayvanın yüzünün ateşle damgalanmasına bile tahammül etmeyecek Peygamber. Uzak insanlık senden ey Nebi. Ne yazık ki o rahmet sanki gökteki yıldız kadar uzak. Savaşın sonudur. Resulullah dolaşırken savaş sahnesini İslam'a girişiyle Mekke'de depremler meydana getiren Hazreti Hamza'nın şehitliği haberi gelir. Derler ki ya Resulallah, şehitler arasında Hamza da var. Yüzü yaralı, dişi kırık, yüzünde kan olan peygamber, Hamza nerede der, amcam nerede? Beni amcamın yanına götürün der. Allah Nebisini alırlar. Sahabeye yaralı olan peygamberin yanında Hazreti Hamza'nın bulunduğu yere doğru. Hamza yerdedir. Hamza'nın, beni bağışlayın ne olur, İç organları dışarıdadır. Göğsü yarılmıştır. Hayattayken yapamadıklarını öldükten sonra yapacaklardır. Korumasızken. Ayaktayken yanına yaklaşamayanlar ancak arkadan vuracaklar. Resulullah gelip görecek. Peygamber yüreği sıkıntılı, Resulullah'ın gözlerinden yaşlar sicim gibi yere akacak böyle. Belki sahabe biraz sonraki manzarayı hayatta bir defa görecektir belki. Resulullah eğilir, amcadır. Demek sana bunu yaptılar. Fakirlerin sığınağı amcam. Akrabalık bağını çözmeyen amcam. Merhamet veren amcam. Resul ağıt yakıyordu. Peygamber ağıtı başka türlü olurmuş. Sonra bir ses, bir kadın ağlaması. Kimdir o? Safiye, Safiye. Halası gelmiş Resulullah'ın. Duymuş. Hazreti Peygamber Safiye'yi tutun diyor. Bırakmayın.
Safiye'nin yanına geldi. Ellerini, başını ellerinin arasına alırken halasının, hala dedi, görme onu. Hamza, Hamza ikenki gibi kalsın yüreğinde. Yüzü parçalanmış, o haldeyken Hamza'yı görme. Hani o aslan avından gelenki gibi gör Hamza'yı, öylesine hatırla. Öylesine kalsın aklında, öylesine bil onu. Safiye diyecektir ki, görmek isterim, onu parçalamışlar. Gönül onu görmek istiyor. Resul ise göstermemeye çalışıyor. Dayanır mısın hala? Karşı gelmemek lazım bu şekildeki taleplere. Peygamber bunu öğretiyordu bize. Evet dayanırım deyince o zaman açın Hamza'nın üstünü, Safiye görsün onu. Safiye mekanlara sığmaz Hamza'yı görünce yüksek sesle ağlamaya başladı. İşte o an sahabi hayattayken belki bir defa göreceği şeyi görecektir. Uhud'da Resulullah'ın yüksek sesle ağladığını göreceklerdir. İki defa olduğu söylenir ama sağlam kaynaklara göre bir defadır o. Peygamberin yüksek sesle ağladığını orada göreceklerdir. Halasının ağlayışına, Hamza'nın haline, erkek adamın böyle kalleşçesine vurulmasına Nebi'nin acısı fazladır. Dudaklarından ancak Seyyid-i Şüheda diyecek o kelime. Şehitlerin efendisi. Mersiye yanıyordu, yakılıyordu. Ağıtlar yakılıyordu. Hazreti Hamza'ya herkes tarafından. Uhud ağlıyordu. Önce Hamza'ya, sonra diğer şehitlere. Uhud adım adım ağlıyordu. Resulullah şehitleri getirin diyordu. Şehitlere birbiri ardınca namaz kılınacaktır. Hamza hiç kaldırılmayacak. Hamza üzerinde tam 72 defa cenaze namazı kılacak Resulullah. Diğer şehitler götürülürken Hamza hep orada kalacak. Hamza'dan kopamıyordu. Sanki Hamza'yı gömemiyordu. Zaten öyle diyecektir. Allah'a yemin ederim ki müşriklerden 30'una, bazı alimlere göre 70'ine aynı şey yapacağım diyecektir. Fakat ayet gelecek, yapamazsın. Sen peygambersin, yapamazsın. Misliyle mukabele yemininden dolayı kefaret ödeyecek, yemin yerine gelmesin diye.
Hazreti Hamza gömülürken kefen bulunmayacaktır. Üstü örtülürken ayakları açıkta kalacak, ayak örtülürken baş açıkta kalacak. Onunla başka bir sahabi yan yana gömecekler. Aynı mezara. Hamza Uhud'un derinliklerine teslim edilecek. Resulullah Hind'in ciğerini dişlediğini öğrendiğinde bir soru soracak. Hind yedi mi onun ciğerini? Diyeceklerdir ki hayır yemedi. Resulullah elhamdülillah diyecektir. Niye diye sorduklarında çünkü Hind Hamza'nın ciğerini yeseydi ateş Hind'e dokunmayacaktı diyecektir. Hamza'nın bir parçası onda olduğu için. Aradan yıllar geçecek. Efendim, şuraya dikkat eder misiniz? Ne olur hep beraber. Aradan yıllar geçecek, peygamberin yanına yüzü örtülü bir adam gelecek. Deriz ya, destur isteyecek içeri girmek için. Kapı açık zaten. Hiç kapatmadı ki kapısını, ne gönül kapısını ne diğer kapısını. Gel diyecek, gelecek. Yüzü kapalı adam, siyah bir adam.